Evet arkadaşlar, körüğümüzü yaktık. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş. <clears throat> Herkesin yeni yılı umarım gönlünce geçer. Bugün hava güzel. on iki derece. <clears throat> Arılara <clears throat> kek vereceğim. Stok durumlarından emin olamadığım için çıtalarını çıkartıp bakma gibi bir şansım yok. Hava on dört on beş dereceyi görmediği sürece çıtalarını çıkartmıyorum. <clears throat> O yüzden önlem amaçlı bugün arıya kek vereceğiz. Körüğümüzü yaktık. Bu kış boyunca ilk defa körük yaktım diyebilirim. <clears throat> Arı salkımda rahatsız etmeyelim diye. Evet. Kekimizi kovan başına yarımşar kilo olarak vereceğim. Bölme arılara. Fondan şekerlerini bitirmişler. Şu şekilde yarımşar kilo, yarımşar kilo gelecek şekilde ortadan keserek. Hem hava güzelken arıların durumunu da merak ediyorum. Bir bakalım. <clears throat> Bu arada bölgemizde kış yoğun geçtiği için sıvı besleme yapamıyoruz. Yani böyle Ege'deki, Akdeniz'deki arkadaşlar kış boyunca az az da olsa sıvı besleme yapabiliyorlar. Bizim öyle bir şansımız yok. Ben de arıları dışarıda gördüğüm zaman kabarmış peteğe işte şurup dökerekten şöyle, evet, geçen verdiğimiz muzun başına üşüşmüşler. Muz yiyorlar.
Şöyle arı salkımda da değil, içeride geziyor. Şimdi eğer yazdan zayıf kışa giren arımız varsa ona daha çok katı besleme yapmamız lazım. Mantıken nedeni de şu: eğer kolonimiz zayıfsa bu az besin tüketeceği anlamına gelmiyor. Kovan sıcaklığını eşit bir seviyede tutabilmek için daha fazla yiyeceğe ihtiyacı olduğu anlamına geliyor aslında. Koloni güçlüyse, nüfusu iyiyse, yani bu koloniye verdiğimiz besinle e, güçlü koloniye verdiğimiz besin aynı. <clears throat> Zayıf arıya işte e, az verelim, zaten az tüketir gibi bir düşünceniz olmasın. Kesinlikle bu yanlış. iki bin yirmi dördün Ocak ve Şubat ayında <clears throat> bunu iyi öğrendim. Hele de bahara az kalmışken stok durumları nedir ne değildir kontrol de edemiyorsanız, hani çıtaları çıkartamıyorsanız önlem amaçlı fondan şeker, kek verebilirsiniz. Ben ilk başladığımda şu hatayı da yaptım. <clears throat> Yazın aldığı gibi şerbeti alır düşüncesiyle kış ayında işte şerbet verdim. Hem de şurupluğa, buzdolabı poşetiyle de değil. Ertesi gün gelip baktığımda şurupluğun içinde bayağı bir ölü arı vardı. Hayvanlar uyuşuk olduğu için hava sıcaklığı da gün batımında düşüyor, sıfır, eksilere. Hayvan şerbetin içinde uyuşmuş kalmış, çıkamamış, ölmüş. Ondan sonra dersimi aldım dedim. Benim bölgemde Kasım ayından sonra daha sıvı besleme yapılmaz. Koloniniz güçlü de olsa, zayıf da olsa bizim bölgemizde sıvı besleme yapamazsınız. Gece eksi üç, eksi dörtlere iniyor. Gündüz sıcaklıkları on iki on üç dereceye çıkmasına rağmen. İn aşağıya, in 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 in. Siz yaz geldi mi zannettiniz? Her yere dağıldınız. Buna da verelim. Şöyle yapalım.
Güçlü koloniye ne veriyorsam arkadaşlar, zayıfa da onu veriyorum. Dediğim gibi zayıfın aslında güçlüye göre daha çok ihtiyacı var. Mevcut az olduğu için. Daha sonra şunu da söyleyeyim. İşte bulunduğunuz yerin iklimi ılıman değilse buzdolabı poşetiyle dahi verseniz hayvan çekemiyor. Onu da denedim. Buzdolabı poşetiyle verdim. İki gün sonra gittim. Çok az bir eksilme olmuş. Ve verdiğim şurubun e, açtığımda ekşimiş, kokmuş olduğunu gördüm. E, ya bunu hayvan daha sonra çekse bile eminim yani bir rahatsızlık verecektir. Hastalığa neden olabilir. O yüzden İç Anadolu, Doğu bölgesindeki arkadaşlar zaten yılların arıcıları bunu gayet iyi biliyordur. Biz de deneme yanılma yöntemiyle öğrenmiş olduk. Kış aylarında sıvı besleme yapılmaması lazım. Ve bunun durumuna bakalım. Şöyle. O kadar sarıp sarmalamışım ki çuval çuval üstüne. Aman bir şey olmasın. Şu bir gün önce verdiğimiz muzlar, bunlardan tüketmişler. Bakalım. Evet, bayağı yemişler. Şöyle bırakayım bunu. Bir de geçen gün bir video atmıştım arkadaşlar YouTube'a. Ben de şaşırmıştım. Ya arı kar var, uçuyor. Arkadaşım biri yorumlara bir şey yazmış. Zaten onu kaldırdım. Ondan sonra ya diyor, karda kışta arı uçar mı? Ya kardeşim, ya ben mi öğret dedim. Yani çıkın işte ben sizi videoya çekeceğim. Uçun.
Ben de şaşırdım. Adam ikna o öyle bir şey olamaz diyor. Ya olamaz arkadaş, tamam. Ama ben de gördüm, deneyimledim. Demek ki bu hayvan soğuk havada da kovanın dışına çıkabiliyor yani. Ne yapayım hayvanı zorla ya salkıma geçin mi diyeyim? Bu yaptığınız yanlış mı diyeyim? Arkadaşla pek uzlaşamadık o konuda. Anlatamadım, ikna edemedim. Dedim sensin. De öyle arkadaşlar var. Ben de burada gözlemliyorum, geliyorum. Hiç işim gücüm olmasa bile merakımdan ya uçuş tahtasındalar mı, uçuyorlar mı? Bugün hava işte yedi sekiz derece. Arı acaba dışarıya çıktı mı? E ben burada bu sene yedi sekiz derece hava, hayvan bir yerden polen getiriyor. Ama nereden getiriyor? Yani onu da bilmiyorum yani. Çevremde çam haricinde yeşil diyebileceğim hiçbir bitki yok. Ama bu hayvan bir yerden getiriyor. Yine abim onu da mı sorgulayayım? Yani <clears throat> durum böyle arkadaşlar.